Aerosol söndürme sistemlerinde tavana taktığımız otomatik duman dedektörleri ve ayağını siz kolay montaj yapabilirsiniz diye kablolarını da bağladık. Burada kablolarını da bağladık. Önceden kabloyu direkt buraya giriyoruz. Kablolarını da bağladık. Aç kapa klemensle. Evet. Bağlantınız bu kadar kolay. Diğerini bağlıyoruz. Diğerini bağlıyoruz. Bunu da yakından gerçek. Evet. Evet, aç kapa klemensle montajı bu kadar kolay. Evet. Sistemi hiç zorluk yapmadan tavana, duvara takabilirsiniz. Aynı zamanda da aerosol driver'la sistemin çalıştığını ve aktif olduğunu kontrol ediyorsunuz. Ondan sonra sadece aerosol girişini yapıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz.